Aa, arkadaşlar ben de diyorum ki Ada bugün nerede, neden hiç sesi çıkmıyor? Ada nereye evcilik kurmuşsun? Arkadaşlar Ada pür dikkat evciliğini oynuyor şu anda. Aa Ada ben de oynamak istiyorum.
Tamam oyna.
Ne yapmışsın sen? Havuzunu kurmuşsun, evini kurmuşsun.
Barbie bebeklerimi kuruyor.
Şimdi ne yapıyorsun? Ben de oynayayım, ben de yardım edeyim sana.
Barbie bebeklerimi kuruyor.
Barbie bebeklerini kuruyorsun. Ben de evin yatağını yapayım mı? Dur hemen evin yatağını hazırlayayım ben sana. Şöyle mor yatağını koyalım. Sandalyesini koyalım. Aa bu şey çıkmış ama masası çıkmış. Dur hemen masasını takayım.
O takılabiliyor.
Bunun masası değil mi?
Nasılsın?
Dur bu mormuş. Tamam biz de mor olanı hemen yerleştirelim. Sandalyesini koydum. Ay lol bebek de gelsin uyusun şurada. Gel bakalım lol bebek. Evet lol bebeğin en sevdiği yatak. Burada da bir tane yatak var Ada. Buraya koyalım mı Barbie bebeğin evin içerisine? Ne dersin?
Olur.
Olur tamam. O zaman sen yatağı kapat. Dur ben havuzu çekeyim. Sen yatağını kapat. E, evet evi kapat.
Yatak.
Evet. Yatağını da içerisine koyabiliriz. Dur bu taraftan mı koyuyorduk? Şurada. Evet burada büyük kapısı var arkadaşlar. Evet buradan koyabilirsin.
Bence yukarı koyacağım.
Yukarı kata mı koyacaksın?
Evet.
İyi koy bakalım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyoruz. Hadi gelin hep birlikte oynayalım. Hadi bakalım. Yerleştirebildin mi? Ah çıktı.
Ee,
<laughs> Aa, bu akıllıca. Evet. Evet şimdi oldu. Bak bence aşağıya girişe koy adacığım. O da girişte kalsın şurada. Burada da çok şık duracaktır eminim. Çok güzel olur. Evet orada durabilir.
Bence hepsi yukarıda dursun.
Tamam koy sen de yukarı koy. Evi yerleştirdiysen eğer tamamdır. Havuzu şöyle hemen geri itelim. Şöyle masa ve sandalye de koyalım mı Ada, ne dersin?
Bak bu da var.
Aa onlar da dondurma sanırım değil mi? Dondurma tezgahı ve dondurma dolabı. Evet havuza girenlere dondurma da ikram ederiz Ada. Ben böyle sandalyeleri koyuyorum. Gel bakalım. Aa bak burada da lol bebek var bir tane.
Ben.
Biberonu da var. Uyuyan lol bebeğe de biberonunu bırakalım mı? Şuraya masasının üzerine biberonu bırakalım.
Ben acıktım.
Hadi havuzu o zaman suyu da dolduralım adacığım. Şöyle dökmeden hemen havuzumuzu kuralım. Chelsea'ler de havuzda yüzsün. Yeter mi bu kadar?
Yeter. Bu kadar yeter.
Yeter mi? Tamam. Buraya da deniz kızına da dökelim. Ay bak kuyruğundan aşağıya dökeceğim şimdi deniz kızının. Deniz kızının da kuyruğu güzelce ıslansın arkadaşlar. Kurumasın yazık.
Hop, bak şimdiden atladı deniz kızı. Dur deniz kızı, ne yapıyorsun? O tarafa değil, bu tarafa atlayacaksın. Pardon, çok heyecanlandım da su gelince. <laughs> Tamam bakalım deniz kızı, sen de orada yüz. Ada, ben de Barbie ile size şimdi gezmeye geleceğiz, tamam mı?
Hmm, karnım acıktı. Tamam.
Sen çekil şimdi.
Benim karnım çok acıktı.
Ben bu taraftan geleceğim. Bu taraftan geleceğim.
Tamam. Anne, benim karnım çok acıktı.
Lol bebek acıkmış mı?
Evet.
Dur hemen onun biberonu vardı. Bir dakika şurada. Biberon alalım. Al bakalım lol bebeğin karnını doyur bakalım. Ada sende. Tamam.
Bu kadar yeter.
Yeterli mi? Tamam, geri yerine koyalım.
Ben annemle geleceğim.
Gel bakalım. Tamam, sen de bizimle birlikte gel lol bebek.
<laughs>
Şöyle. Evet. Hadi yer değiştirelim Ada. Ben buradan şimdi size Barbie ile birlikte misafirliğe gezmeye geleceğiz.
Tamam.
Tamam mı? Hazır mısınız? Aa, Barbie yere düşmüş. Onu masaya oturttur. Ada sandalyeye otursun, bizi beklesin.
Onlar da helikopter.
Helikopterle mi gelecekler?
Evet, onlar da helikopteri dondurma yemeye gidecek.
Tamam, biz de geliyoruz. Nın, nın, nın. Düt düt. Biz geliyoruz. Biz geldik. Anne, ben havuza gireceğim. Bir saniye Lol. Bekle beni. Tamam, burada bekliyorum. Ne güzel, burada ördek de var. Aa, helikopterle geldiler. Hoş geldiniz.
Biz başka bir yere gidiyoruz.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Biz dondurmacıya gidiyoruz. Dondurma almaya gidiyoruz.
Dondurmacıya mı? Tamam, biz de havuza gireceğiz.
Ay, kızımı unutmuştum.
Ben de lol bebeğe bakayım. Eyvah, bana çarptınız.
Özür dilerim.
Aa, şöyle çıkayım. Arabamızı park edelim. Tamam. Tatlım, havuzda dikkatli yüz, tamam mı? Yaramazlık yapmak yok. Ben karşıdaki masada oturuyor olacağım arkadaşlarımla.
Gel bakalım bebek.
Tamam anne. Hadi bakalım.
Tamam. Gelip suyumuzu içeyim.
Şöyle giriyorum. Merhaba, ben de geldim. Hoş geldin arkadaşım. Bak biz havuzda oynuyoruz, çok eğleniyoruz.
Güzel.
Ben de eğleneceğim şimdi sizinle. Barbie nerede? Daha gelemedi mi? Ben hala Barbie'yi bekliyorum burada. Geldiniz mi Ada?
Biz dondurmacıya gidecektik ya.
Dondurmacıya mı gidiyorsunuz?
Evet.
Hı, tamam o zaman. Hadi siz de dondurma yiyin.
Çünkü az önce burada yiyecek.
O zaman yer değiştirelim. Ben karşı tarafa geçeyim.
Tamam.
Evet, siz dondurmacıda dondurma yiyin. Ben de Chelsea'nin elbisesini çıkartacağım. Eğer havuzda yüzmek istiyorsa. Çıkartayım mı Chelsea'nin elbisesini?
Sıkar.
Tamam. Chelsea'cim, havuzda yüzmek istiyor musun?
Hadi bakalım ye.
Evet, çok istiyorum ama elbisem var, giremiyorum. Tamam, gel bakalım. Hemen elbiseni çıkartalım senin.
Oturayım.
Şöyle.
Misin?
Tamam. Burada oturayım.
Evet. Chelsea artık havuza girmeye hazır. Yaşasın. Hey. Ben arkadaşlarımın yanına gitmek istiyorum. Tamam. Şuradan şöyle geçelim o zaman. Gel bakalım. Hop. Şöyle otur bakalım Chelsea. Burada bayağı sıkışacaksınız ama benden söylemesi. Ördek de gelsin. Vak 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 vak. İşte size ördek. Ben küçük havuza geçeceğim. Çok kalabalık oldu. Tamam, sen de küçük havuza geç. Bebekler havuzu burası. İşte buraya geçebilirsin. Barbie nerede kaldı? Hala bekliyorum Barbie'yi.
Oy sığmadık biz.
İniyoruz. Çekilin, çekilin, çekilin. Ay havuza düşmeyelim. Geldik. Nihayet gelebildiniz. Biz de sizi bekliyorduk. Gelin bakalım. Nerede kaldın Barbie? Seni çok bekledim.
Hı? Ben geldim.
Affedersin. Lol bebek durmadı. Dondurma istedi sürekli. Ben de öyle olunca dondurmacıya götürdüm.
Ben geldim.
Tamam tatlım, sorun değil.
Ben de havuza gideceğim.
Kızlar da zaten havuzda eğleniyorlardı. Ama o havuz çok kalabalık oldu bence.
Bak benim için de burada yer var.
Sedoş, ben burada yalnız kaldım. Çok sıkılıyorum. Ben arkadaşlarımla oturmak istiyorum. Havuzdan çıkmak istiyorum artık. Ha, havuzdan çıkmak istiyormuş. Tamam, çıkabilirsin Deniz kızı.
Ben de
Gel bakalım.
bu havuzdan çıkacağım.
İşte şimdi havuz değişikliği yapabiliriz Ada.
Ben bu havuzdan çıkacağım.
Gel bakalım Chelsea. Ben kaydıraktan kayıp geleceğim. Bir, iki, üç, dört, beş. Hop. Çok eğlenceli. <laughs> Şimdi biraz böyle oturacağım.
Ben bu havuzda yalnız kalıyorum.
Annem gibi güneşlenmek istiyorum. <laughs>
Tüküreyim mi?
Hayır, sakın havuza tükürme, havuzumuz kirlenir. Aa, ben bu havuzdan çıkacağım ya. Kardeşim tükürmeye başladı. Hayır hayır, havuza tükürülmez. Bir daha yapmayacak, bilmiyordu. O çok küçük çünkü. Sen de biraz burada kaydıraktan kay. Tamamdır. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.